Merhaba yedinci sınıflar. Bugün rasyonel sayılara giriş yapacağız. Rasyonel sayıların alt başlığı olan rasyonel sayılar ve rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterilmesi, rasyonel sayıların ondalık gösterimi, devirli olan ve olmayan ondalık gösterimlerin rasyonel sayı olarak ifade edilmesi, rasyonel sayıları sıralama ve karşılaştırma konusunu anlatacağım. Rasyonel sayılar ve rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterilmesi, rasyonel sayıların tanımı, A ve B birer tam sayı, B sıfırdan farklı olmak üzere payda sıfır yazılamaz. A bölü B biçimindeki yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. A bölü B rasyonel sayısında A tam sayısına rasyonel sayının payı, B tam sayısına rasyonel sayının paydası denir. Eksi iki bölü üç ifadesinde eksi iki pay, üç ise paydadır. Eksi iki ve üç e, tam sayıdır. Eksi iki, üç, eksi iki bin yirmi üç, eksi bir tam üç bölü dört, iki tam üç bölü beş, eksi iki virgül yedi, üç tam iki devrediyor burada e, gibi sayılar rasyonel sayılardır. Gibi sayılar rasyonel sayılardır. Sayma sayısı bir, iki, üç e, sonsuza kadar devam ediyor. Doğal sayı e, sıfır, bir, iki, üç ve sonsuza kadar devam ediyor. Tam sayısı ise eksi sonsuzdan eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve sonsuza kadar devam ediyor. Ee, aynı zamanda sayma sayılar, doğal sayılar ve tam sayılar da rasyonel sayıdır. Rasyonel sayı şeklinde gösterilmesi şu şekildedir. Paydası bir olan, bakın eksi iki bölü bir, üç bölü bir, eksi iki bin yirmi üç bölü bir şeklinde, yani paydası bir olan rasyonel sayıdır tam sayılar. Eksi işaretinin kesir çizgisinin önünde ya da e, sayıların önünde olması sonucu değiştirmez. Yani eksi a bölü b eşittir a bölü eksi b eşittir eksi a bölü b. Burada örnek verecek olursak eksi üç bölü dört eksi üç bölü dört üç bölü eksi dört üç şekilde yazma birbirine eşittir. Üçü de aynıdır arkadaşlar. Rasyonel sayılar sayı doğrusu üzerinde gösterilirken iki tam sayı arası rasyonel sayının paydasındaki sayı kadar eş parçalara bölünür. Bu eş parçaların sayı pozitif ise sağa doğru, negatif ise sola doğru pay kadar sayılır. Örnek iki bölü beş ifadesini ve eksi üç bölü dört ifadesini sayı doğrusunda gösterelim.
Sıfır noktası sayı doğrusunun başlangıç noktasıdır. Burası e, artı bir, burası ise eksi bir. Şimdi paydası beş olduğu için e, sıfır ile bir arasını beş eşit parçaya böleceğim. Yani dört tane nokta belirliyorum. bir, iki, üç, dört tane nokta belirledik. Şu anda beş eşit parçaya böldük. Nasıl beş eşit parçaya böldük? Göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya böldük. Ee, burada eş parçalardan sayı pozitifse sağa doğru pay kadar diyordu. Yani payı iki olduğu için bir, iki. Yani burası iki bölü beştir. Eksi üç bölü dört ise yine e, sıfır ile eksi bir arasını dört eşit parçaya böleceğiz. Yani üç tane nokta alacağız. bir, iki, üç nokta aldık. Ancak e, dört eşit parçaya böldük. bir, iki, üç, dört eşit parçaya böldük. Negatif ise sola doğru pay kadar, kadar sayılır. Pay nedir? üç. Yani eksi üç, üç kadar sayacağız. Eksi bir, e, üç kadar sayacağız. E, bir, iki, üç. Burası eksi üç bölü dörttür. Bu örnekte ise e, üç bölü beş, on dört bölü beş, eksi üç bölü, eksi üç tam iki bölü üç ve eksi dört bölü yedi rasyonel sayıların sayı doğrusuna gösteriniz diyor. Hemen şuradan bir sayı doğrusu çizelim. Şu sayı doğrusu sıfır başlangıç noktası. Rengi değiştireyim daha iyi gözükmesi için. üç bölü beş yani şu kısmı e, bir, burası iki, burası üç, burası eksi bir, eksi iki, eksi üç ve eksi dört. Evet, üç bölü beş ifadesini paydası beş olduğundan dolayı sıfır ile bir arasını beş eşit parçaya böleceğiz. beş eşit parçaya bölelim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya böldük. üç bölü beş, bir bölü beş, iki bölü beş, üç bölü beş. Yani şurası üç bölü beştir. on dört bölü beş bu iki tam dört bölü beş demektir. iki tam dört bölü beş ifadesi iki ile üç arasındadır. Yine beş eşit parçaya böleceğiz. bir, iki, üç, dört nokta aldık. beş eşit parçaya böldük. iki tam dört bölü beş, bir bölü beş, iki bölü beş, üç bölü beş, dört bölü beş. Şurası iki tam dört bölü beştir.
Eksi üç tam iki bölü üç ifadesi ise eksi üç ile eksi dört arasını üç eşit parçaya payda kadar eşit parçaya böleceğiz. Yani iki noktadan üç eşit parça oluşuyor belirlediğimizde. Ee, burası birincisi, ikincisi yani eksi üç tam iki bölü üç. Eksi dört bölü yedi ifadesi sıfır ile eksi bir arasını yedi eşit parçaya böleceğiz. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta aldık. Ee, yedi eşit parça oldu. bir, şu şekilde göstereyim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eşit parçaya böldük. Eksi dört bölü yedi pay kadar sayacaktık. bir, iki, üç, dört. Burası eksi dört bölü yedidir. Evet, bunu ayrıntılı olarak gösterdikten sonra aşağıdaki örneği pratik olarak yapalım. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde işaretlenen K, L, M, N noktalarına karşılık gelen rasyonel sayıları yazınız diyor. K noktasına karşılık gelen e, rasyonel sayı kaç eşit parçaya bölünmüş ona bakacağız. bir, iki, üç, dört eşit parçaya bölünmüş. Eksi iki tam eksi iki ile eksi üç arasında olduğu için eksi iki tam e, iki bölü dörttür. K noktası. L noktası sıfır ile eksi bir arasında e, kaç eşit parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı eşit parçaya bölünmüş. bir, iki, üç. Yani burası eksi üç bölü altıdır. M noktası e, kaç eşit parçaya bölünmüş? sıfır ile bir arasında. bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya bölünmüş. Burası ise dört bölü beştir. E, N noktası bir ile iki arasında kaç eşit parçaya bölünmüş? Bakalım. bir, iki, üç, dört. Yani paydası dört. E, bir tam üç bölü dörttür. Diğer örneğe geçelim. Aşağıdaki verilen rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterelim. Yine uygulama yapalım. beş bölü dört ifadesi bir tam bir bölü dörttür. Şurası sıfır başlangıç noktası. Burası bir. Burası iki. Burası üç. Eksi bir. Eksi iki. Eksi üç. beş bölü dört bir tam bir bölü dört demektir. bir ile iki arasını nedir? dört eşit parçaya böleceğiz. Bölelim. dört eşit parçaya böldük. bir tam bir bölü dört kısmı burasıdır. bir tam bir bölü dört. bir bölü dört ifadesi ise sıfır ile bir arasında yine dört eşit parçaya böleceğiz. üç nokta alıyoruz. dört eşit parçaya bölünür üç nokta alınca. Burası e, nedir? bir bölü dörttür. Burası bir bölü dört. Eksi üç bölü dört ise sıfır ile eksi bir arasını dört eşit parçaya böleceğiz. bir, iki, dört eşit parçaya böldük. üç nokta alarak dört eşit parçaya böldük. Eksi üç bölü dört olduğu için şurası eksi üç bölü dörttür.
Şu eksi üçü düzenlice yazayım. Evet. Eksi bir tam bir bölü dört ifadesi eksi bir ile eksi iki arasını dört eşit parçaya böleceğiz. Burasını e, dört eşit parçaya bölüyoruz. Yani eksi bir tam eksi birden sonra bir tam bir bölü dörttür. Sayı doğrusunda gösterdik istenen noktaları. Aşağıdaki verilen rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterelim diyor. Yine sıfır başlangıç noktası, eksi bir, eksi iki, bir, iki. Rengi değiştirelim daha iyi gözükmesi için. beş bölü iki nedir? ee, iki buçuk demektir arkadaşlar. Ee, Şurasını tabii ki üç de alacağım. Evet. beş bölü iki iki buçuktur. Yani tam ortasını şurası beş bölü iki. iki tam e, bir bölü iki demektir. E, Burası beş bölü iki, iki tam bir bölü iki şeklinde gösterebiliriz. Eksi iki tam bir bölü üç ifadesi eksi ikiden sonra e, eksi üç arası üç eşit parçaya bölünecek. Şu şekilde üç eşit parçaya bölelim. iki nokta alacağız. üç eşit parçaya bölünür. Ee, burada eksi iki tam bir bölü üç ifadesi şu kısım. Eksi ikiden sonra yani eksi iki tam bir bölü üç kısmını gösterdik. Eksi bir bölü altı ifadesi sıfır ile eksi bir arasını beş eşit, altı eşit parçaya böleceğiz payda kadar. bir, iki, üç, dört. Ee, burada altı eşit parçaya böleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı eşit parçaya böldük. Eksi bir bölü altı kısmı diyor. Şurası eksi bir bölü altıdır. Eksi iki tam bir bölü iki ifadesi. İşte burada nedir? Ee, şu şekilde de ifade edebiliriz. Yani eksi iki tamdan sonra iki tane eksi iki tam olduğundan dolayı e, bir bölü iki ifadesi tam ortası, yani şurası demektir arkadaşlar. Eksi iki ile eksi iki ile e, eksi üç arası tam ortası. Burası da eksi iki tam bir bölü iki veyahut da paydalarını eşitleyerek, yani bunu iki ile genişletip bunu da üç ile genişleterek de yapabilirsiniz sevgili gençler. Evet, aşağıdaki sayı doğrusunda gösterilen okların karşılık gelen rasyonel sayıları bulunuz diyor. Bulalım. Burada e, eksi bir ile eksi iki arası kaç eşit parçaya bölmüş? bir, iki, üç eşit parçaya bölmüş. Bu eksi bir tam iki bölü üçtür. sıfır ile eksi bir arası kaç eşit parçaya bölmüş? üç eşit parçaya bölmüş. Burası eksi bir bölü üçtür. E, sıfır ile bir arası kaç eşit parçaya bölmüş? üç parçaya bölmüş. Burası iki bölü üçtür. bir ile iki arası kaç eşit parçaya bölmüş? üç eşit parçaya bölmüş. Burası bir tam iki bölü üçtür. Burası ise e, iki ile üç arası üç eşit parçaya bölmüş. iki tam bir bölü üçtür. B'de ise eksi iki ile eksi üç arası kaç eşit parçaya bölmüş bakacağız. bir, iki, üç, dört. Ee, birincisi, ikincisi, üçüncüsü yani eksi iki tam üç bölü dörttür. Eksi bir ile eksi iki arası kaç eşit parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört. Yani eksi bir tam bir bölü dörttür. Eksi, e, sıfır ile eksi bir arası kaç eşit parçaya bölmüş? dört eşit parçaya bölmüş. Burası eksi iki bölü dörttür. E, sıfır ile bir arası dört eşit parçaya bölmüş. bir, yani şu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç, dört eşit parçaya bölmüş. Burası da bir bölü dörttür. Yine C'de uygulama yapalım. sıfır ile eksi bir arası kaç eşit parçaya bölmüş ona bakacağız. Ee, bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya bölmüş. Yani burası eksi dört bölü beştir. sıfır ile bir arası bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya bölmüş. Burası bir bölü beştir. bir ile iki arası kaç eşit parçaya bölmüş ona bakacağız. beş eşit parçaya bölmüş. bir tam üç bölü beştir. Evet, verilen e, ok işaretlerinin değerlerini bulduk. Rasyonel sayıların ondalık gösterimi paydası on veya onun kuvveti olan veya paydası on veya onun kuvveti yapabilen rasyonel sayılar ondalık sayı olarak yazılabilir. Bu yazılışa rasyonel sayıların ondalık gösterimi denir. Burası e, sıfır virgül üç paydası on. Uygulama yapmak için gösteriyorum. Burası sıfır virgül kırk bir ondalık gösterim olarak yazdık. Burası ise e, sıfır virgül sekiz yüz on üç. Burası eksi bir tam bir, e, yani eksi bir tam bir bölü on, e, eksi bir virgül bir şeklinde gösterilir. Eksi üç tam yüzde dört yani sıfır virgül dört şeklinde gösterilir. Eksi üç virgül sıfır dört. Burası ise beş tam binde sekiz şu şekilde gösterilir. Rasyonel sayıyı ondalık gösterim şeklinde ifade etmek için sayının paydası onun kuvveti olacak şekilde sadeleştirilebilir veya genişletilir. Eğer payda onun kuvveti olacak şekilde sadeleştirilemiyor, sadeleştirilemiyor veya genişletilemiyorsa pay paydaya bölünür. Aşağıdaki verilen rasyonel sayılar ondalık gösterimini bulalım. Ee, burada e, nedir? Aslında biz e, genişletme yapabiliriz. Bunu payı ve paydayı sekiz ile çarparak sekiz ile dokuzu çarparız yetmiş iki. E, sekiz ile yüz yirmi beşi çarparız bin. Bu sıfır virgül binde yetmiş iki demektir. Evet. Ondalık gösterimini yaptık. Burada da sadeleştirme yapabiliriz. Ee, yani sadeleştirme yaptığımızda bunu on ikiye böldüğümüzde, bunu da on ikiye böldüğümüzde pay ve paydayı sadeleştirerek on ikiye böldüğümüzde bir bölü dört demektir. Ee, yirmi beş ile genişleteyim. Farklı renkle göstereyim. yirmi beş ile paydasını yüz yapmak için yirmi beş ile genişletelim.
yirmi beş bölü yüz oldu. yirmi beş bölü yüz sıfır virgül yirmi beş'dir. Eksi sekiz bölü beş ifadesini pay ve paydayı iki ile genişleteceğiz. on yapmak için, paydayı on yapmak için. Ee, eksi on altı bölü on'dur. O da eşittir. Eksi bir virgül altıdır. Eksi üç bölü beş ifadesini pay ve paydayı iki ile genişletiyoruz. iki ile eksi üçün çarpımı eksi altı, iki ile beşin çarpımı on. Bu da eksi sıfır virgül altıdır. Bunu da e, paydayı yüz yapmak için on yapamayız. yirmi beş ile çarpacağız. Pay ve paydayı yirmi beş ile çarpacağız. Eksi yetmiş beş bölü yüz eksi sıfır virgül yetmiş beş'tir. Ondalık sayı olarak yazdık. Bunu da e, pay ve paydayı dört ile çarpacağız. Paydayı yüz yapmak için. Eksi yirmi sekiz bölü yüz. O da eşittir. E, eksi sıfır virgül yirmi sekizdir. Evet, aşağıdaki sayı doğrusunda gösterilen rasyonel sayıların ondalık gösterimlerini bulalım. sıfır, e, eksi bir ile eksi iki arası e, kaç eşit parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya bölmüş. Eksi bir tam dört bölü beş. dört bölü beş. Ee, biz payı ve paydayı iki ile genişlettiğimizde, bakın payı ve payı iki ile genişlettiğimizde payda on oluyor. Yani eksi bir tam sekiz bölü on. O da eşittir. Ee, eksi bir virgül sekiz demektir arkadaşlar. sıfır ile eksi bir arası kaç eşit parçaya bölmüş ona bakacağız. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on eşit parçaya bölmüş. Kaçta kaçını alıyor? Eksi bir, iki, üç, dördünü alıyor. Eksi dört bölü on. O da e, eksi sıfır virgül dört demektir. sıfır ile bir arası iki eşit parçaya bölmüş. Yani bir bölü iki. Bunu da on ile genişlet, e, beş ile genişlettiğimizde pay ve paydayı beş ile çarptığımızda burası e, beş bölü on olur. O da eşittir sıfır virgül beş'tir. Ondalık gösterim olarak yazdık. Evet, B'de ise eksi iki ile eksi üç arası kaç eşit parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört eşit parçaya bölmüş. Eksi iki tam iki bölü dört. Pay ve paydayı yirmi beş ile çarptığımızda e, nedir? Paydası yüz olacak. Eksi iki tam elli bölü yüz. O da eşittir e, eksi e, iki virgül sıfır beş'tir. Yüzde e, nedir? E, beş'tir. Evet, bu şekilde gösterebiliriz. O yanlış ifade ettim. Şu kısmı e, şu şekilde olacak. Yani sıfırlar sadeleştiğinde burası e, beş olacak. Yani şu şekilde de ifade edilebilir.
Evet. Eksi bir ile eksi iki ifadesi e, kaç eşit parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz eşit parçaya bölmüş. Eksi bir tam e, altı bölü sekiz pay ve paydayı yüz yirmi beş ile çarparak pay ve paydayı yüz yirmi beş ile çarparak nedir? Ondalık sayı olarak gösterebiliriz. E, altı ile e, yüz yirmi beşi çarparsak e, yedi yüz yirmi beş yapar. Pardon, yedi yüz elli yapar. E, eksi bir tam. Burası ise e, sekiz ile çarparsak yüz yirmi beşi bin yapar. Yani buradan aslında e, şunlar sadeleşiyor. Bu şu demektir. Eksi e, bir virgül yüzde yetmiş beş demektir. Evet, sıfır ile e, eksi bir arası iki eşit parçaya bölünmüş. Yani eksi bir bölü iki. Bu da e, nedir? Pay ve paydayı beş ile çarptığımızda eksi beş bölü on olur. O da eşittir. Eksi sıfır virgül beştir. sıfır ile bir arası bir, iki, üç eşit parçaya bölünmüş. Yani iki bölü üç arkadaşlar gördüğünüz gibi payda on, yüz ve binin katı şeklinde yazılamaz. E, ikiyi direkt e, nedir? üçe böleceğiz. üçe böldüğümüzde iki de yok. Buraya sıfır attık. E, buraya sıfır attık. Kaç kez var? E, altı ile üçü çarparız on sekiz. Yine iki. E, sıfır attık. Kaç kez var? altı kez var. altı ile üçü çarparız on sekiz. Yine kalan iki. Burada altı devam ediyor. Bu devirli sayıdır. Yani bunu da şu şekilde gösteriyoruz. sıfır virgül altı. altı devirli olduğu için üzerine çizgi çekiyoruz. Ve ondalık sayı olarak gösterdik. Devirli olan veya olmayan ondalık gösterimlerin rasyonel sayı olarak ifade edilmesi A, B, C birer rakam olmak üzere sıfır, yani sıfır virgül A şeklindeki bir ondalık gösterim A bölü ondur. A virgül B C şeklindeki ondalık gösterim A B C bölü yüz veya A tam B C bölü yüz şeklinde ifade edilir. sıfır virgül A B C şeklindeki bir ondalık gösterim A B C bölü bin şeklinde yazılabilir. Aşağıdaki verilen ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak A bölü B yazıp en sade biçimde yazalım diyor. Burası beş bölü on. En sade şeklinde yazalım dediği için e, biz payı ve paydayı beş ile sadeleştirip beşe böleceğiz. Bu payı ve paydayı beşe böleceğiz. Burası bir bölü ikidir. B şıkkında ise e, eksi dört bölü yüz, dört bölü yüz payı ve paydayı e, dörde böldüğümüzde eksi bir bölü yirmi beştir. En sade şeklini yazdık. bir virgül iki on iki bölü on demektir. Rasyonel sayı olarak yazdık A bölü B şeklinde. Ancak bunu ikiye böldüğümüzde, bunu da ikiye böldüğümüzde altı bölü beştir. En sade şeklinde yazdık.
Ee, burası dört virgül üç yani kırk üç bölü on demektir. kırk üç bölü on. Ee, bu da en sade şekilde bu şekilde gösterilir. Burası da eksi beş virgül iki, yani burada sıfırın olması arkadaşlar bir şey ifade etmiyor. Ona dikkat edelim. Eksi beş virgül iki yani eksi elli iki bölü on demektir. Onda payı ve paydayı iki ile sadeleşir. E, ikiye böldüğümüzde eksi yirmi altı bölü beştir. Eksi yetmiş beş bölü on bu arkadaşlar. A ve böl, A bölü B şeklinde ifade ettik. beşe böldüğümüzde, burasını da beşe böldüğümüzde burası on beş eksi on beş bölü ikidir. Eksi on altı bölü on, e, iki ile sadeleştiğimizde payı ve paydayı ikiye böldüğümüzde eksi sekiz bölü beştir. Burası eksi iki yüz altmış bir bölü yüzdür arkadaşlar. E, ikiye bölünmez. E, aynı zamanda nedir? E, ikiye bölünmez, üçe bölünmez, dörde bölünmez. Evet, bu şekilde e, kalabilir. Kalır. Eksi yedi yüz bir bölü yüz demektir. Bu da arkadaşlar yine e, nedir? Bu şekilde kalır. E, en sade şekilde.
Rasyonel sayılardan iki kazanımı anlattık arkadaşlar. Birinci kazanım ve ikinci kazanımı anlattık. Ee, üçüncü ve dördüncü kazanımı diğer videoda anlatacağım. Ee, kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.